Kelime haznesiyle ilgili sıradaki kelimeleri dinleyin.
Assault, blackmail, burglary, embezzlement, extortion, genocide, kidnapping, murder, organized crime, perjury, property crime, robbery, slavery, theft, victim, war crimes, white-collar crime.
Önümüzdeki birkaç dakika içinde bu kelimeleri hem anlayacak hem de kendi başınıza söyleyebileceksiniz. Her seferinde bir kelime dinleyerek başlayalım. Söylenişi şöyledir.
Saldırı,
Önce sadece dinleyin.
Assault, assault,
Şimdi dinleyin, sonra yüksek sesle tekrar edin. Telaffuzunuzun konuşmacının telaffuzuyla aynı olmasına dikkat edin.
assault, assault,
Söyleyin.
saldırı,
assault,
Bir kez daha. Bunu nasıl söylersiniz?
saldırı.
assault.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Şantaj,
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Blackmail, blackmail,
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin. Yüksek sesle söylemeyi unutmayın.
blackmail, blackmail,
Söyleyin.
şantaj,
blackmail,
Şimdi bana bunun nasıl söylendiğini gösterin.
şantaj.
blackmail.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Saldırı,
Assault,
Bir kez daha.
assault.
Tamam. Şimdi bunu nasıl söyleyeceğimizi öğrenelim.
hırsızlık,
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Burglary, burglary,
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin.
burglary, burglary.
Bunu nasıl söylersiniz?
Hırsızlık.
Burglary.
Bir kez daha söyleyin.
Hırsızlık.
Burglary.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Şantaj.
Blackmail.
Bir kez daha.
Blackmail.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Zimmete para geçirme.
Dinleyin ve tekrar edin.
Embezzlement. Embezzlement.
Söyleyin.
Zimmete para geçirme.
Embezzlement.
Şimdi her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
Embezzlement. Embezzlement. Embezzlement.
Bir kez daha söyleyin.
Zimmete para geçirme.
Embezzlement.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Hırsızlık.
Burglary.
Bir kez daha.
Burglary.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Saldırı.
Assault.
Bir kez daha.
Assault.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Gasp.
Önce nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Extortion. Extortion.
Şimdi dinleyin, sonra tekrar edin.
Extortion. Extortion.
Söyleyin.
Gasp.
Extortion.
Bunu nasıl söylersiniz?
Gasp.
Extortion.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Zimmete para geçirme.
Embezzlement.
Bir kez daha.
Embezzlement.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Soykırım.
Genocide, genocide.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
Genocide, genocide.
Bunu nasıl söylersiniz?
Soykırım.
Genocide,
Her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
genocide, genocide, genocide.
Şimdi bunu telaffuz edin.
Soykırım.
Genocide,
Bir kez daha söyleyin.
Soykırım.
genocide.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Gasp.
Extortion,
Bir kez daha.
extortion.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Şantaj.
Blackmail,
Bir kez daha.
blackmail.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Adam kaçırma.
Önce sadece dinleyin.
Kidnapping, kidnapping.
Şimdi dinleyin ve tekrar edin.
Kidnapping, kidnapping.
Söyleyin.
Adam kaçırma.
Kidnapping,
Bir kez daha söyleyin.
Adam kaçırma.
kidnapping.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Soykırım.
Genocide,
Bir kez daha.
genocide.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Cinayet.
Önce sadece dinleyin.
Murder, murder.
Şimdi dinleyin ve tekrar edin.
Murder, murder.
Bunu nasıl söylersiniz?
Cinayet.
Murder,
Şimdi her nüansa dikkat ederek dikkatlice dinleyin.
murder, murder, murder,
Şimdi söyleyin.
Cinayet.
murder.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Adam kaçırma.
Kidnapping,
Bir kez daha.
kidnapping.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Hırsızlık.
Burglary,
Bir kez daha.
burglary.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Organize suç.
Organized crime, organized crime,
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
organized crime, organized crime,
Bunu nasıl söylersiniz?
Organize suç.
organized crime,
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
organized crime, organized crime, organized crime,
Şimdi söyleyin.
Organize suç.
organized crime,
Bir kez daha söyleyin.
Organize suç.
organized crime.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Cinayet.
Murder,
Bir kez daha.
murder.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Yalan yere yemin.
Perjury, perjury,
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
perjury, perjury,
Bunu nasıl söylersiniz?
Yalan yere yemin.
perjury,
Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
perjury, perjury, perjury,
Şimdi söyleyin.
Yalan yere yemin.
perjury,
Bir kez daha söyleyin.
Yalan yere yemin.
Perjury.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Organize suç.
Organized crime.
Bir kez daha.
Organized crime.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Zimmete para geçirme.
Embezzlement.
Bir kez daha.
Embezzlement.
Tamam. Nasıl telaffuz edildiğini dinleyin.
Mülkiyet suçu.
Şimdilik sadece dinleyin.
Property crime. Property crime.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin. Telaffuzunuzun konuşmacının telaffuzuyla aynı olmasına dikkat edin.
Property crime. Property crime.
Bunu nasıl söylersiniz?
Mülkiyet suçu.
Property crime.
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
Property crime. Property crime. Property crime.
Şimdi söyleyin.
Mülkiyet suçu.
Property crime.
Bir kez daha söyleyin.
Mülkiyet suçu.
Property crime.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Yalan yere yemin.
Perjury.
Bir kez daha.
Perjury.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Soygun.
Sadece dinleyin.
Robbery. Robbery.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin. Telaffuzunuzun konuşmacının telaffuzuyla aynı olmasına dikkat edin.
Robbery. Robbery.
Bunu nasıl söylersiniz?
Soygun.
Robbery.
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
Robbery. Robbery. Robbery.
Şimdi söyleyin.
Soygun.
Robbery.
Bir kez daha söyleyin.
Soygun.
Robbery.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlamaya çalışın.
Mülkiyet suçu.
Property crime.
Bir kez daha.
Property crime.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Gasp.
Extortion.
Bir kez daha.
Extortion.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Kölelik.
Dinleyin.
Slavery. Slavery.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin. Konuşmacının telaffuzunu taklit etmeye çalışın.
Slavery. Slavery.
Bunu nasıl söylersiniz?
Kölelik.
Slavery.
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
Slavery. Slavery. Slavery.
Şimdi söyleyin.
Kölelik.
Slavery.
Bir kez daha söyleyin.
Kölelik.
Slavery.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlamaya çalışın.
Soygun.
Robbery.
Ve bir kez daha.
Robbery.
Tamam. Bunu nasıl söyleyeceğimizi öğrenelim.
Hırsızlık.
Önce dinleyin.
Theft. Theft.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
Theft. Theft.
Bunu nasıl söylersiniz?
Hırsızlık.
Theft.
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
Theft. Theft. Theft.
Şimdi söyleyin.
Hırsızlık.
Theft.
Ve bir kez daha söyleyin.
Hırsızlık.
Theft.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Kölelik.
Slavery.
Tekrar deneyin.
Slavery.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Soykırım.
Genocide,
Bir kez daha.
genocide.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
Kurban,
Dikkatlice dinleyin.
Victim, victim.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
Victim, victim.
Bana nasıl söylendiğini gösterin.
kurban,
Victim,
Bunun nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
victim, victim, victim.
Şimdi söyleyin.
kurban,
Victim,
Bir kez daha söyleyin.
kurban.
victim.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Hırsızlık,
Theft,
Tekrar deneyin.
theft.
Tamam. Söylenişi şöyledir.
savaş suçları,
Dikkatlice dinleyin.
War crimes, war crimes.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
War crimes, war crimes.
Bunu nasıl söylersiniz?
savaş suçları,
War crimes,
Şimdi nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
war crimes, war crimes, war crimes.
Şimdi söyleyin.
savaş suçları,
War crimes,
Bir kez daha söyleyin.
savaş suçları.
war crimes.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlamaya çalışın.
Kurban,
Victim,
Ve bir kez daha.
victim.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
adam kaçırma,
Kidnapping,
Bir kez daha.
Kidnapping.
Tamam. Bunu nasıl söyleyeceğimizi öğrenelim.
Beyaz yaka suçu.
Dikkatlice dinleyin.
White collar crime. White collar crime.
Şimdi dinleyin ve yüksek sesle tekrar edin.
White collar crime. White collar crime.
Bunu nasıl söylersiniz?
Beyaz yaka suçu.
White collar crime.
Nasıl telaffuz edildiğini dikkatlice dinleyin.
White collar crime. White collar crime. White collar crime.
Bana nasıl söylendiğini gösterin.
Beyaz yaka suçu.
White collar crime.
Bir kez daha söyleyin.
Beyaz yaka suçu.
White collar crime.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlamaya çalışın.
Savaş suçları.
War crimes.
Ve bir kez daha.
War crimes.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Beyaz yaka suçu.
White collar crime.
Bir kez daha deneyin.
White collar crime.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Cinayet.
Murder.
Bir kez daha.
Murder.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Organize suç.
Organized crime.
Bir kez daha.
Organized crime.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Yalan yere yemin.
Perjury.
Bir kez daha.
Perjury.
Tamam. Bu derste ne öğrendiğinizi şimdi gözden geçirelim. Arkanıza yaslanın ve kelimeleri tekrar dinleyin.
Assault. Blackmail. Burglary. Embezzlement. Extortion. Genocide. Kidnapping. Murder. Organized crime. Perjury. Property crime. Robbery. Slavery. Theft.
Victim. War crimes. White-collar crime.
Şimdi anlamları ve telaffuzları unutmamak için son bir alıştırma yapalım. Bunu nasıl söylersiniz?
Saldırı.
Assault.
Bunu tekrar söyleyin.
Assault.
Bunu nasıl söylersiniz?
Şantaj.
Blackmail.
Bir kez daha söyleyin.
Şantaj.
Blackmail.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Hırsızlık.
Burglary.
Tekrar edin.
Burglary.
Peki bu nasıl söylenir?
Zimmete para geçirme.
Bunu nasıl söylersiniz?
Embezzlement.
Tekrar edin.
Embezzlement.
Bunu nasıl söylersiniz?
Gasp.
Extortion.
Bir kez daha.
Extortion.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Soykırım.
Genocide.
Bunu bir kez daha söyleyin.
Genocide.
Şimdi bunu söylemeye çalışın.
Adam kaçırma.
Kidnapping.
Bir kez daha.
Kidnapping.
Bunu nasıl söylersiniz?
Cinayet.
Murder.
Ve tekrar edin.
Murder.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Organize suç.
Organized crime.
Ve tekrar edin.
Organized crime.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlamaya çalışın.
Yalan yere yemin.
Perjury.
Ve tekrar edin.
Perjury.
Bunu nasıl söylersiniz?
Mülkiyet suçu.
Property crime.
Bir kez daha.
Property crime.
Şimdi bunu söylemeye çalışın.
Soygun.
Robbery.
Ve tekrar edin.
Robbery.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlıyor musunuz?
Kölelik.
Slavery.
Bir kez daha.
Slavery.
Bunun nasıl söylendiğini hatırlamaya çalışın.
Hırsızlık.
Theft.
Ve bir kez daha.
Theft.
Bunu nasıl söylersiniz?
Kurban.
Victim.
Tekrar deneyin.
Victim.
Bana nasıl söylendiğini gösterin.
Savaş suçları.
War crimes.
Ve bir kez daha.
War crimes.
Bana nasıl söylendiğini hatırlatın.
Beyaz yaka suçu.
White collar crime.
Bir kez daha.
White collar crime.
Çok iyi.